Ablacığım şimdi gelin bakalım Seracığım. Ay Sera benim kucağımda dursa. <clears throat> Gelelim bakın havuzdayız. Çocuklar biz üstümüzü giyiniyoruz. Siz burada bekleyin. Benim üstümde zaten mayo var. Ben bunu giyeceğim. Ben de bunu. Tamam çocuklar, siz giyindiyseniz biz de şurada giyinelim. Ay. Biraz da giyinirken dedikodu yapalım tatlım ya. Aynen kanka. Ben bunu giyeceğim. Ben ne giysem? Buldum. Bunu giyeceğim. Wow, çok güzel. Kanka tacını şuraya koyalım. Bence. Ay erkek donunun üzerine niye koydun kanka? Bilmiyorum. Burada da şeyimiz var. Biliyorsun yani. Neyse çocuklar, biz yüzmek istemiyoruz. Biz şurada güneşleneceğiz. Siz de isterseniz yüzün ya da isterseniz güneşlenin. Pekala. Ben Şeya'ya fışkırtacağım. Ya sen hala Şeya'nı düşünüyorsun. Ben bu da senin kardeşinim ya. Şeya da benim sevgilim. Yani ayıp oluyor ama. Neyse boş ver. Ben şunun altında yüzeceğim. Şeya, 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 Şeya sana diyorum. Şeya sana diyorum. Şeya. Şeya. Sera, Şeya'ya ne oldu? Şeya boğuldu. Ne? Aa! Ah! Sera. Sera, ablacığım iyi misin? Sera.